Arkadaşlar geçenlerde ben Çin'e gittim. Hatta niye, neden, nasıl gittiğimi falan göreceksiniz yakında. Vlog çektim ve böyle bir şey buldum. Yani öyle bir ürün ki ancak Çin'in antin kuntin teknoloji pazarlarında bulabileceğiniz bir şey. Yani Türkiye'de böyle bir şey var mıdır bilmiyorum. Hatta neden böyle bir şey üretmişler onu bile bilmiyorum. Bak çakma telefonları anlarım. Hani orijinaline benzemeye çalışırlar. Bu mini çakma telefon hem de bayağı mini. Bak benim normal iPhone on yedi Pro bile cihazın kutusundan daha büyük arkadaşlar. Bu kadar küçük olduğuna bakmayıp utanmadan altına iPhone on yedi Pro Max yazmışlar. Bari Pro Mini falan yazsaydınız. Hani Max ne kardeşim, neyse. Hemen şöyle kutusunu sizlerle birlikte açıyorum. Cihazımız bir şey diyeyim mi? Çok daha küçük bu arada ya. Fakat küçük olduğuna bakmayın. Gerçekten de ben standta denedim. Neredeyse her özelliği çalışan bildiğiniz Android telefon, fiyatı da bin liranın altındaydı. Ve bakın üzerinde de yazdığı gibi çift sim kartı girişi varmış. Yani aslında bu boyutta zorlasan ikinci telefon olarak kullanabileceğin çift sim kartı sayesinde bir cihaz ve bu fiyatlara telefon almış oluyorsun. Şöyle jelatinini ilk defa açalım. Bak kameradan belli oluyor mu bilmiyorum. iPhone'ların altındaki farklı renk detayını bile yapmışlar buraya. Sadece logoyu yapmamışlar arkadaşlar. Hatta dur bak şunun kılıfını da bir çıkarayım. Şöyle çıkarıyorum arkadaşlar. Oo bir dakika. Rengi gerçekten benzetmişler. Sadece orijinalindeki renk biraz daha parlak. Nedense bunun kamera tarafını özellikle parlak bir renkle yapmışlar arkadaşlar. Hatta burası orijinalinden bir parlak, bayağı yansıma yapıyor. Burada mat yüzey tercih edilmiş. Özellikle kasası beni şaşırttı. Normal <laughs> iPhone'dan daha kalın. Neredeyse iki katı kalınlıkta. Hadi daha küçük olduğu için anlayışla karşılayabiliyorum. Fakat plastik olmasına rağmen oldukça da güzel hissettiriyor arkadaşlar. Yani kalitesiz bir cihaz gibi hissettirmiyor. Çinliler harbi garip ya. Adamların bu fiyata yaptığı ürüne bak ya. Üzerine koydukları ekran jelatini de orijinal iPhone'un kapak fotoğrafı şeklinde <laughs> arkadaşlar. Bu da bence güzel bir detay. Hemen şöyle ön taraftaki jelatinini de açıyorum. Aa, ekran koruyucusu varmış. Bir dakika, yanlışlıkla jelatinle birlikte söktüm. Neyse bunu şuraya koyayım. Belki ileride işimize yarar, kullanmam da. Bir tane sim iğnemiz çıktı. Açıp bir bakalım. Sim iğnesini biraz fazla soktum, iyice içine gitti böyle. Neyse. Açıyorum. Evet gerçekten de çift sim var. Hatta hafıza kartı giriş yeri bile bulunuyor arkadaşlar. Tuşuna da bir şey yapıştırmışlar. Bunu da çıkarıyorum hemen. Bir dakika, acaba burasında da jelatin var mıdır diyeceğim. Evet burası da jelatinmiş. Bak şu an daha güzel göründü kasası. Kutudan başka bir şey çıkıyor mu diyeceğim. Şarj kablomuz çıktı ve çok garip bir şekilde şarj kablosu Type-C arkadaşlar. Yani orijinaline bile Type-C gelmesi inanılmaz uzun sürmüştü. Adamlar şu minicik şeye Type-C koymuşlar. Bak orijinali de takabiliyorum bunu. Hemen altına bakalım. Oha, kılıf çıktı. Bunu gerçekten <laughs> beklemiyordum. Adamlar kılıf koymuş. Son olarak bir de kullanım kılavuzumuz çıktı. Üzerinde on yedi Pro Max yazıyor. Neyse bunları da geçelim hemen. Şu kılıfını bir denemek istiyorum ya. Çok merak ettim. Şu şekilde takıyorum arkadaşlar. Kılıf böyle oldu. Apple'ın orijinal şeffaf kılıfından çok daha iyi bu arada. Çünkü bakın maalesef bu telefonun orijinal rengini kapatıyor. Aynı zamanda turuncu renk seçeneği de yok. Şu arkadaki MagSafe'i gizlemek için böyle yapmışlar. Bunda her yeri şeffaf en azından. Bu arada amacım tabii ki de bu iki telefonu kıyaslamak değil. Yani şu an eğlencesine yapıyorum. Ya eğlencesine çektiğim bir video zaten. Yoksa kimsenin gidip böyle saçma bir şey alacağını düşünmüyorum. Bilmiyorum. Belki de çok beğeneceksiniz. Belki de herkes almak isteyecek değil mi? O zaman hadi açma tuşuna şöyle <laughs> ilk defa Basalım. Diyeceğim adamlar dinamik ada yapmışlar. Gerçekten de üstte dinamik ada çıktı ya. Yalnız ses olmamış arkadaşlar. Bak çok iyi gidiyorduk. Ses bozdu biraz. Ding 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 falan diye ses koymuş adamlar. Ekranımız açıldı. Bildiğimiz yine iPhone'un <laughs> duvar kağıdıyla <laughs> geldi. Abi inanılmaz eğleniyorum şu an. İncelediğim en eğlenceli ürün <laughs> olabilir. Bak bu arada bir şey fark ettim. Altı da aynı arkadaşlar. Hoparlör deliklerine kadar adamlar aynı yapmış. Yan tarafına bakalım. Bak açma tuşları da benziyor. Fakat şu orijinalindeki kamera butonu yerine sim kart yeri koymuşlar. Bir de bu tarafta butonumuz da bulunmuyor. Neyse olur o kadar. Normalde Android telefonlarda kurmamızı falan ister. Bu direkt olarak böyle açıldı. Abi telefon arayüzü bile aynı. Kafayı yiyeceğim. Dur orijinalini de açıp göstermek istiyorum. Gerçi ben şu an farklı bir arayüzde kullanıyorum. Uygulama ikonlarını falan siyah yaptım. Ama normalde orijinal iPhone'larda da biliyorsunuz uygulama ikonları böyle. Ben bunu çok da ciddiye almıyordum ama beni şaşırttı. Bence normal telefonları test ettiğimiz kadar bunu da test etmem lazım. Bunu bir gün kadar kullanıp geleyim. Hop test edip geldim ve ilginç bir şey söyleyeyim. Aradan bir buçuk ay geçti arkadaşlar. Evet gerçekten şaka yapmıyorum. Normalde her telefona yaptığım gibi bunu da yanımda bir gün gezdireyim, gerçekten de kullanayım dedim ama telefon her yerde o kadar dikkat çekiyor ki benim için bir şaka oyuncağına dönüştü. Gören herkes eline almak istedi. Açıp karıştıranlar da gülme krizi geçirdi. Yani Ferrari alsam bu kadar dikkat çekmezdi, öyle söyleyeyim. Tabii şaka oyuncağı olarak kullanmanın dışında çok da bir işe yaradı mı derseniz maalesef hayır. Öncelikle telefonun teknik özellikleri hiçbir yerde yazmıyor. Ya öğrenmek için bak geliyorum şöyle ayarlar kısmında telefon hakkında bölümüne giriyorum. Burada on yedi Pro Max yazıyor. Yani o yüzden burada yazan bilgilere pek güvenemedim. Hatta araştırdığım kadarıyla bunun arkada logosu olan farklı versiyonlarını da üretmişler. Hepsinin birbirinden farklı özellikleri var. Belki fiyatına göre değişiyordur. Ben bunu bin liranın altına aldım. Ha bin liranın altı ya. E şurada lahmacun sipariş edip arasına Adana kebap koyayım desem daha fazla param gidecek, öyle düşünün. Neyse ben de işi sağlama alalım diye teknik özelliklerini görebileceğimiz bir uygulama indirdim. Adamların hakkını vereyim, ayarlar kısmına gerçekten de doğru yazmışlar. MediaTek'in M T altmış beş seksen isimli bir işlemcisi görünüyor. Ayarlar kısmında da zaten aynısı yazıyor arkadaşlar. Hemen internete dalıp işlemcinin adını yazdığımız zaman iki bin on beş yılından kalma bir işlemci olduğunu görüyoruz. Yani nereden baksan on bir yıllık falan. Tamam telefon dışarıdan tatlı yeni gibi görünüyor ama on bir yıllık bir donanımla geliyor. Tabii sekiz gigabayt RAM yazıyor. Ne kadar doğru bilmiyorum. Bu değer çok güvenilir gelmedi. sekiz gigabayt da olsa zaten çok eskidir muhtemelen. Ekran tarafına geldiğimiz zaman üç yüz seksen dörde sekiz yüz elli dört gibi oldukça garip bir çözünürlüğe sahip. yüz seksen D P i'lik bir piksel yoğunluğuna sahipmiş. Aslında fena değil yani. Ekran gerçekten de göze güzel geliyor. Donanım olarak sanırım beni en şaşırtan taraf titreşim motorunun olması arkadaşlar. Şu bastığım zaman gerçekten titreşimi var. Tamam çok dandik bir titreşim ama en azından var. Ve diğeri, iyi izleyin, flaşı var arkadaşlar.
Evet, bakın orijinal iPhone on yedi Pro'larda flash bu sağ üst tarafta oluyor. Bunun konumunu da gerçekten de şöyle göstereyim. Sağ üst tarafa yapmışlar. Hatta tipi falan da bayağı benziyor. Tabii şu alttaki sensör gibi görünen şey sahte ve üç kameranın tabii ki de ikisi yine sahte arkadaşlar. Bak şu alttaki kameralara yakından bakınca içinde lensi falan görünüyor. Bir tek üsttekinde görünmüyor arkadaşlar. İşte o da gerçek kameramız zaten. Çünkü gerçek kameramız neredeyse iğne ucu kadar bir deliğe sahip arkadaşlar. Ve tabii ki tahmin edebileceğiniz gibi rezalet fotoğraflar çekiyor. Bak şimdi ana menüye dönelim. Bu arada şu telefon tutuş şeklime bakar mısın ya? Dünyada böyle tutabileceğiniz nadir telefonlardan <laughs> olabilir şu an. Hatta ben bu boyutta akıllı saat incelemiştim ya. Neyse dur eskilere gitmeyeyim. Şöyle kamera uygulamamıza girelim. Orijinal iPhone'u şu şekilde çekelim arkadaşlar. Ve şu fotoğrafa biraz daha yakından bakalım. Tabii ki de en azından kamerası var. Hani olmaya da bilirdi. Adam üçünü sahte yapıp geçebilirdi arkadaşlar. Sonuçta oyuncak gibi bir şey bu. Ama yetmemiş, ne yapmışlar? Bir de bunun üzerine ön kamera eklemişler. Bak hemen bir selfie yapacağım. Şöyle fotoğrafımı çektim. Tabii bu fotoğraflara bakarken şunu da göz önünde bulundurun. Şu anda stüdyo ortamında en profesyonel ışıklarla kameranın en iyi görüneceği şekilde fotoğraflarımızı çekiyoruz. Yani normal bir oda ışığında bundan çok daha kötü görünmesi lazım. İkinci telefonda ne ararsın? Arama işlemlerini falan gerçekleştirsin ki onu yapıyor. Mikrofonu kötü de olsa yani sesiniz karşıya gidiyor. Tabii açtırma ücreti falan var ama çift sim kartlı olduğu için bayağı uzun bir sürede açtırmadan kullanılabilir. Kendiliğinden WhatsApp falan yüklü bir şekilde geliyor. Girebiliyorsunuz ama şöyle bir detay var arkadaşlar. Şimdi cihazın size klavyesini göstereceğim. Bak internete girdim örnek olarak. Yalnız basıyorum bir geç geliyor. Oy bayağı kasıyor şu an. Yani iki bin on beşten kalma bir işlemci arkadaşlar. Böyle akıcılık beklemeyeceğiz. Hop klavyemiz geldi. Tamam. Elleri devasa olan birisi değilim. Ona rağmen şuradaki klavye ile yazı yazmak dünyanın en zor şeyi. Yani şöyle kuş parmağını falan kullanman lazım. Ya da sesle yazman lazım. Şu anda yaptığım gibi. Bakalım ne kadar iyi çalışıyor. Evet yani güzelce çalışıyor aslında bu. Yani akıllı saat mantığında düşünün arkadaşlar. Çok klavye kullanmak isteyeceğiniz bir cihaz değil. Garip bir şekilde zorda kaldığınız zaman bir şeyler izlenebiliyor. Tabii biraz sabırlı olmanız lazım. Bak YouTube'a tıklıyorum. YouTube gelmedi. Ekran siyahlaştı. Heh. Şu anda gelecek inşallah. Bekliyorum. Evet yeni geldi. Kendi shorts videoma girdim arkadaşlar. Şöyle açıyorum. Ya bunu oynatıyor. Ama hoparlörü çok kötü ya. Bir de ses gecikmesi var. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Ya şu cızırtılı sesi bir tekrardan dinleyin.
Adam gözlerini ayırıp bir bakış attı. Yani benimle ilgili ne hayal etti bilmiyorum. Neyse bu da böyle bir olay.
Hani bazı hoparlörlerle Çin'den alınmış bir dolarlık falan diye dalga geçilir ya. Bu bir dolar falan da değildir bence. Bu sıfır nokta sıfır beş dolara falan mal olmuştur diye düşünüyorum. O kadar kötü. Dur bir dakika, uzun video izlemeyi deneyeyim. Oo, bayağı gitti. Cihaz gitti arkadaşlar. Şu an ya uzun video açtım. Benim videolar bir de dört K. Bir Netflix'te deneyelim en azından. Netflix'i de yeni indirdim bu arada. Açılacağından bile şüpheliyim. Oo, açıldı gerçekten. Hani belki YouTube'a göre oynatma sistemi falan daha iyiyse Netflix'i açabilir. Şöyle herhangi bir diziye giriyorum. Garip bir şekilde aşırı hızlı açıldı ya.
Oha, hiç kasmadan oynatıyor. Arkadaşlar az önce YouTube'dan video açamayan alet Netflix'ten cayır cayır film oynatıyor. Demek ki uygulamasından uygulamasına değişiyor harbiden. Bak şöyle tam ekran yapacağım. Garip bir şekilde çerçevelerimiz de arkadaşlar bence kabul edilebilir incelikte. Alt tarafta bir tık daha kalın çerçevemiz var. Zaten bu tarafta da orijinalindeki gibi dinamik adamız var. Dinamik ada da sahte bu arada, onu da söyleyeyim. Dikkatli bakın, normalde telefonun kamerası şurada bir nokta şeklinde. Ama yazılımsal olarak yan taraflarına da siyahlık atmışlar. En azından orijinalin dinamik adasına benzesin demişler. Yani normalde olsa eleştirirdim ama bir tık daha böyle görüntü amaçlı bir cihaz olduğu için mantıklı. Benim bu cihazla ilgili en çok ümitlendiğim taraf oyundu. Ne alaka demeden önce dinleyin. Hani çok küçük ve hafif ya, böyle basit oyunlar en azından şöyle tek parmakla oynayabileceğimiz eğlenceli olur diye düşünmüştüm. Ve en eğlenceli olmaya aday oyunlardan Subway Surf'ü indirdim arkadaşlar. Ben videoyu kese kese gösteriyorum ama açılma süreleri falan bayağı uzun. Hani sanki PlayStation üç döneminde G T A beş açıyoruz yani, öyle bir <laughs> bekleme süresi var. Abi hadi ya, yüzde doksan ikide hala bir Subway Surf açacaksın. P U B G dene falan yazmayın, imkansız arkadaşlar yani, öyle söyleyeyim. Evet hala bekliyorum. yüzde doksan dört oldu. Hadi başarabilirsin. yüzde doksan altı ve başladı. Oha, oyunu gerçekten de açtı. Şu anda bir üç F P S'te başladık gibi. Şöyle do- oynamak için dokunun diyor. Bastım. Dondu. Gitme. Devam. Devam, güveniyorum sana. Arkadaşlar telefon can çekişiyor ya. Yani aha geldi, harbiden oynayacağız gibi. Bir dakika şöyle yukarıya kaydıralım. Ama olmaz ki ya. Dur tekrardan kaydırdım. Yok, kaydırmamı algılamıyor. Acaba ben mi tam yapamıyorum diyeceğim de. Yok abi ya, bir F P S ya. Hani bir F P S, bir F P S bile değil, sıfır nokta beş F P S falan. Hani sanki oyun oynamıyorum da çizgi roman okuyorum gibi. O kadar yavaş. Yok arkadaşlar, mümkün değil. Yani bununla oyun falan imkanı yok. Ya oyun açmıyor, video oynatmakta zorlanıyor falan ama garip bir şekilde bu sadece ana menüsü akıcı. Hani cihazı alırken o ana menüye bakarsın ya, hani oradan sattırmaya çalışmak için orayı mı optimize ettiler acaba sadece, bilmiyorum. Tabii ki iOS'a benzetilmeye çalışılsa da Android ve oldukça da garip detaylar var. Bak ayarlara girdikçe yeni yeni şeyler keşfediyorum. beş yüz gigabayt olduğunu iddia ediyor. Şu yavaşlığıyla beş yüz gigabaytlık dosya indirip denemedim ama pek inandırıcı değil yine. Bir de ana menüde Face I D olduğunu iddia ediyor arkadaşlar. Yani orijinal iPhone'daki gibi yüzümüzü tanıyarak çalışması lazım. Tabi sensör mensör yok önünde ama en azından kamerayla gerçekten tanırsa helal olsun diyeceğim. Şöyle karşıdan tutuyorum. Evet şu anda yüzümü taradı. Devam diyorum. Şifremiz Ruhi bir iki üç dört olsun. Hesabımız çalınmasın arkadaşlar. Önemli. Güçlü bir şifre koyalım. Bakalım gerçekten yüzümüzle açılacak mı? Aa açıldı. Aa bu arayüzü biliyorum ya. Ben çocukken de vardı tabletimde böyle. Bak alttan kamera açıyor önce. Sen bu kameraya yüzünü böyle getiriyorsun, o şekilde açıyor. Tabii çok güvenilir bir sistem Sistem olmasa da en azından hızlı çalışıyor ya. Lap diye açıyor gerçekten. Her ne kadar gömüyor gibi görünsem de ben cihazı gerçekten beğendim bu arada. Ya bu tamamen bir dekor, oyuncak, hani şaka aleti olarak kullanılabilir. Onun dışında kesinlikle bu hantallığıyla, yavaşlığıyla kullanılmaya müsait değil. Bu arada Çin'de bu telefonu da aldığım vlog videomu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Onu da yukarılarda bir yerlere bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.